Efendim tabii ki teknede ve geldiğimiz Marmaris'te hep Malatya dedik. Malatya'yı konuştuk, Malatya'yı anlattık. Çünkü Malatyalılar Gecesi'ne gelmiştik. Lakin yine Adıyaman'ın çok yakından tanımış olduğu bir isim var. Efendim G A P Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Zeynel Abidin Kıymaz. O da tabii ki Malatyalıları böyle bir gününde yalnız bırakmadı. Bu geceye katıldı. Dilerseniz önce genel böyle bir Malatyalılar Gecesi diyelim, Malatyalılar diyelim. Daha sonra dayanamayacağız, Adıyaman konuşacağız. Efendim bu güzel ortam paylaşacağız. Dilerseniz bundan sonrasını sevgili Zeynel Abidin Kıymaz'a bırakalım.
Malatya köklü geçmişi tarihi olan büyük bir kent. Her ne kadar şu anki şehir yerleşim alanı sonradan kurulmuş olsa da Battalgazi diyarı, Adıyaman'ın da bir parçası. Malatya, Adıyaman kardeş şehirler. Coğrafi olarak tarihte binlerce yıl kucak kucağa beraber birlikte tarihteki olayları göğüslemiş topluluk. Adıyaman'la Malatya arası, arasında hiçbir zaman ciddi bir ihtilaf söz konusu olmamıştır. Bu kardeşliğe hiç gölge düşürecek olay da yaşanmamıştır. Bu vesileyle biz de Adıyaman, Malatya'yı bir beraber bir kent olarak düşünüyoruz. Burada Marmaris'te Malatyalılar Gecesi olduğunu öğrenince biliyorsunuz Fethiye dedik. Buraya geldik davet üzerine. Burada Malatyalılar Gecesi oldu ama bir baktık Mardinliler, Şanlıurfalılar, Adıyamanlılar da hemşeri yakınlığı, sıcaklığı nedeniyle bir arada oldu, beraber oldu. Malatya diasporası Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'nin her bir tarafında etkin, çabuk örgütlenebilen toplum Malatyalılar. Malatya bu diasporanın dışarıdaki baskısı, etkisi, içerideki genç nüfusuyla Doğu'nun çok önemli bir kenti olma yolunda ilerliyor. Marmaris'te de iş adamları, sanatçılar, öğretim görevlileri, müzisyenler, Malatyalılar olarak bir araya geldik. Malatya türküleri söyledik. Malatya halayı çektik. Beraber güzel, mutlu bir gün geçirdik. Şimdi Türkiye'mizin en gözde yüzde koylarından, sahillerinden biri Marmaris'te yat gezisindeyiz. Burada beraber birlikte olmaktan büyük bir keyif aldık. Burada şunu gözlemledik. Burada doğa, tabiat, deniz iç içe. Adıyaman, Şanlıurfa bu civarda da Atatürk Barajı var. Deniz var ama orman yok, ağaç yok. Bu çok büyük bir eksiklik. Adıyaman'da, Şanlıurfa'da, Mardin'de arazi sahibi olan bütün hemşerilerimize bir çağrıda bulunuyorum. Lütfen arazilerinize ağaç dikin.
Ağaç ayrı bir zenginlik, güzellik katıyor. Rahmetli Yavuz Sultan Selim ormanlarımdan bir dal kesenin kafasını keserim demiş. Ağaca verdiği ehemmiyeti, önemi ortaya koymuş. Bizim burada zafiyetimiz var ağaç hususunda. Orman müdürlüklerimiz, valiliklerimiz kendi imkanlarını kullanarak hazine arazilerine, mülk sahipleri de özellikle Atatürk Barajı'ndan başlıyorsun, Habur sınır kapısına kadar sanki çölde gidiyor musun gibi bir durum söz konusu. Bu çok üzücü. Buradan arazi sahiplerine çağrıda bulunuyorum. Herkes kendi arazisine, hiç olmazsa yol kenarında bulunan arazi sahipleri, ağaç dikin, ağaç dikin, ağaç dikin.